Aylık beş yüz elli bin liradan daha fazla gelir ettiğin bir online işini tamamen kapattığını hayal et. Bundan yedi ay önce tam olarak bunu yaptım ve YouTube'a Dijital Barista Modeli adında yeni bir video yükledim. Ve şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki o günden sonra kendi online işimde her şey çok iyiye gitti. O günden bugüne kadar kendi programıma herhangi bir satış görüşmesi olmadan yetmişin üzerinde çok değerli koçluk ya da eğitim işi olan kişi katıldı. Ve kendi koçluk eğitim işimdeki tüm bu süreci tam olarak bizzat ben yönetiyorum. Sadece teknik konularla ilgilenen bir arkadaşım bana yardımcı oluyor. Ve onun dışında hiçbir ekibim yok. İçeriklerimi düzenleyen sadece bir kişi var. Satış ekibimiz yok. İçeriklerim tamamen bana emanet. Herhangi bir satış görüşmesi yedi aydır yapmıyorum. Bunun yerine oradaki enerjimi tamamen programıma katılan kişilere daha iyi sonuç aldırmaya harcıyorum. Böyle bakıldığı zaman kulağa çok keyifli geliyordu ama bir buçuk yıl önce maalesef böyle değildi. Bu videoda sana geçtiğimiz bir buçuk yıl önce on beş kişilik yönettiğim bir ekiple birlikte aylık ortalama beş yüz elli bin liranın üzerine gelir ettiğim işimi neden kapattım ve onu tamamen ortadan kaldırıp kendi dijital barista modelimde nasıl benim için hayallerimin bile ötesinde bir iş modeli tasarladım. Bu videoda sana bunu anlatacağım. Umarım sen de ben ve benim programımdaki çok değerli girişimciler gibi kendi koçluk ya da eğitim işinde bu felsefeleri alarak kendi işini daha sağlıklı bir yere getirebilirsin. Benim kendimde yaptığım en önemli çıkarımım, ben kolay bir şekilde bir iş için müşteri bulabiliyordum. Fakat bunu yapabilmemin en önemli nedeni iyi bir teklif oluşturabilmemdi. Çünkü teklifimi güzel bir yere konumlandırabilirsem ve programa katılmak isteyen neredeyse herkesin evet diyebileceği bir şekilde sunarsam müşteri edinmem tabii ki de çok kolay olacak. O dönemde bunu sonuna kadar kullanıyordum ve insanlar benimle çalışmak için başka birine ödeme yapmaktan ziyade tabii ki de benimle çalışmayı seçiyordu. Fakat buradaki problem şu, ödeme yaptıkları kişi benden ziyade benim onlara verdiğim vaat olmaya başlamıştı. O zaman yaptığım şey çok basitti. Organik içerikte sürekli olarak viral oluyordum. Müşterilerime ulaşıyordum. Bir satış ekibimiz vardı ve satış yaptıktan sonra asıl kıyamet o zaman kopuyordu. O günün şartlarına bakıldığı zaman bir işi büyütmek için aslında herkesin bize söylediği ya da YouTube'u açıp kolay bir şekilde öğrenebileceğimiz şekilde bir iş geliştiriyordum ve yaptığım şey aslında şuydu. Organik içerikte olabildiğince fazla kişiye ulaş, randevu aldır, arkada bir satış ekibi olsun ve hizmetin satışı gerçekleşsin. Buraya kadar gayet güzel gözüküyor ama problem de tam olarak burada başlıyor zaten. Çünkü programıma katılan kişiler benimle çalışmak, benden faydalanmak, belki de bana ödeme yapmaktan ziyade onları sunduğum teklife ödeme yapar hale gelmişti. Ve bunun da tabloya yansıması tabii ki de daha yüksek bir gelir olarak gözüküyordu ama her şeyde olduğu gibi bunun da bir bedeli vardı. yedi ay önce bu problemleri fark ettikten sonra köklü bir değişime gitmeye karar verdim ve programa katılan kişilerin benim onlara sunduğum yüksek vaatlerden ziyade benim fikirlerime olan saygı ve benimle geçirilen zamana ödeme yapmaları gerektiğine karar verdiğim bir sistem tasarladım. Sonucunda da hem programa katılan kişilerin kalitesi gözle görülür bir şekilde arttı ve onlara aldığım sonuçlar Ve bununla birlikte benimle çalışma süreleri de çok fazla artmaya başladı. Artık neticede insanların benim programımı bitirmek için çok fazla nedeni kalmıyordu. Çünkü süreci bitirdiğimiz zaman daha iyilerini yapabileceğimize ve benimle geçirdiği süreye daha fazla saygı duymaya başlamışlardı. Örneğin ben sürekli ön görüşmelere girmeyin, satış görüşmeleri yapmayın dediğim süreçte aslında size çalışmayın, sadece satış yapın demiyorum. O süreçte ben ön görüşmeleri tamamen ortadan kaldırarak bunun yerine kendimi sürekli geliştirerek kendi topluluğuma, benim programıma katılan kişilere sürekli olarak bir şeyler sunmaya çalışıyorum. Sürekli olarak kendimi geliştirdiğim yerdeki infoları, bilgileri alıp onlara aktarmaya devam ediyorum ve böylelikle onların da süreci daha kolay bir hale gelmiş oluyor. Ben kendimi ve becerilerimi geliştirdiğim sürece onlar da bu becerilerimden faydalanmak istiyorlar. Ve bunun sonucunda da daha fazla bizim ekosistemimizin içinde durmak onlara daha değerli bir his veriyor. Bu da daha bilinçli, bana daha fazla saygı duyan, benimle daha fazla çalışmak isteyen ve daha iyi sonuç alan hayalimdeki müşterileri ortaya çıkartmış oluyor. Özetle ben artık teklifimi insanlara yüksek vaat sunmaktan ziyade kendimi daha değerli bir şekilde konumlandırarak onlara da daha yüksek katkı sunabilecekleri bir teklif oluşturdum. Yani buradaki süreçte benim onlara asıl sunduğum herhangi bir başarı garantisi, vaat ya da uçuk kaçık görülebilecek herhangi bir şeyden ziyade benimle yürüdükleri yol ve o süreci birlikte ilerletmemize insanlar yatırım yapmaya başladı. Burada kazandığım ikinci öğrenimim ise kendi markamı çok daha benzersiz bir yere konumlanmam gerektiği oldu. Çünkü ben şunu çok iyi bir şekilde fark edebiliyorum ki eğer benim içeriklerim iyi sonuç verirse, reklamlarım iyi sonuç verirse insanlar bunları kopyalayıp aynılarını kendi işinde de yapabiliyorlar. Bu dışarıdan bakıldığı zaman her ne kadar gurur verici bir şey olsa da bir yerde benim emeklerime saygısızlık edildiği anlamına geliyor. Fakat buna karşı alınabilecek herhangi bir önlem olmadığı için ben de kendi markam üzerine daha fazla çalışmaya başladım. Sosyal medyaya ilk içerik üretmeye başladığım zamanlardan bundan altı ay öncesine kadar olan süreçte her şey çok netti aslında. Konumlanmam şuydu: benim programıma katılan herhangi bir kişinin pazarlama ve satış problemlerini çözerek onun işini geliştiren kişiydim ben. Bu bence gayet güzel bir konumlanma ama çok sürdürülebilir değil. Sonra düşündüm ve bu yaptığım işi biraz daha hikayeleştirmem gerektiği ve işin içine daha derin felsefeler eklemem gerektiğine karar verdim ve kendi eşsiz mekanizmamı oluşturdum. Ve dijital barista fikri benim için doğmuş oldu. Dijital barista tam olarak şu anlama geliyor. Ben bir kafeye gittiğim zaman en iyi kahveyi içmek isterim. En iyi internete bağlanıp çalışmayı isterim ve en iyi tatlıyı yemek isterim. Bunlar da gerçekleşirken en iyi sunumun önüme konulmasını isterim. En kısa sürede gelmesini isterim ve oraya yaptığım yatırımın karşılığını çok iyi bir şekilde almam benim için tam olarak bu anlama gelir. Yani ben bir espresso lab olup herkese çok büyük kahveler, çok fazla müşteriler edinmekten ziyade çok daha niş ilerleyip çok daha az kişiyle çalışıp ama onlara en iyi deneyimi sunan bir dijital barista ekosistemi kendim için yarattım. Eğer ben bir espresso lab olarak konumlansaydım, yani kendi yaptığım işi o dükkanla eşleştirseydim bana çok fazla müşteri gelebilirdi ama büyük bir çoğunluğu bana sadık kalmazdı. Programıma daha uzun süre devam etmezlerdi. Ve dijital barista modeliyle birlikte ben benim programıma katılan kişilere de tam olarak bu kurguyu nasıl oluşturduğumu sunuyorum. Ve günün sonunda da kimse hiçbir şekilde bizi kopyalayamamış oluyor. İçeriklerimizi alsa bile sonuçlarımızı alamıyorlar, çalıştığımız kişileri gösteremiyorlar ya da onların bir dijital barista ekosistemi yok. Bu argümanı alarak direkt olarak kendi işinize uyarlayabilirsiniz. Yani bunun isminin dijital barista olmasının hiçbir önemi yok. Ve buradaki süreçte çizdiğim ve oluşturduğum felsefelerimle aslında istediğim şey tam olarak şuydu. Benimle çalışan gerçekten daha az müşterim olsun ama bana daha sadık ve daha uzun süre benimle birlikte çalışsınlar. Ve böylelikle hem ben onlara daha iyi sonuç aldırayım hem de uzun vadede çok daha iyi sonuçlar alalım. Daha yüksek gelirden ziyade çok daha yüksek karlılıkla biraz daha az gelir elde etmeye okey olalım. Ve benim dijital barista ile aslında oluşturduğum şeylerin çıktısı benim için şunlar oldu. Daha az müşteriyle çalışarak daha iyi sonuçlar almak ve bu müşterilerin kalitesi de çok daha yüksek olmalı. Ve çok şükür böyle de oldu. Benim için gelirden ziyade ay sonu banka hesabıma gelen karlılık önemli oldu. İnsanların programıma katılması için herhangi bir gösterişli pazarlama asla yok. Tek odaklandığım şey ortaya çıkarttığım kahvenin kalitesi. Bu da benim programıma katılan kişilere sunduğum hizmetin kalitesi ve onunla birlikte aldığımız sonuçların gücü. Yani aslında benim eskiden yaptığım işim Espresso Lab ya da onun gibi benzer bir kahve zincirinden sadece tek bir dükkan kiralayıp orada bir şeyler satmaya çalışmaktı. Çok yüksek pazarlamalar, çok yüksek reklam bütçeleri, sürekli içerikte insanların önünde bulunmak. Şimdi ise geçtiğimiz yedi ayda onları tamamen ortadan kaldırarak çok daha butik bir işletme sahibi oldum. Ve böylelikle yeni işim benim için çok daha keyifli, çok daha geliştirilmeye müsait ve çok sakin bir kahve dükkanı olmuş oldu. Bunu da Instagram ve YouTube üzerinden çoğu şeyi kahve metaforuyla anlatmaya başlayarak gerçekleştirdim. Yani kendi oluşturduğum evreni, mekanizmayı ve anlatmak istediğim hikayeyi bu şekilde içeriklerimde gösterdim. Hatta çoğu kişi bunu anlayamadığı için bana gerçekten baristalıkla alakalı eğitimler mi veriyorsun <laughs> diye soru bile sormaya başlamıştı. Ama şu anki süreçte insanlar benimle çalışmak istediği süreçte sadece menüyü alabilir miyim? Ona göre ben bu kahveyle devam etmek istiyorum diyerek sürecime katılmış oluyorlar. Yani özetle öğrendiğim en değerli ikinci kavram, çok net bir mekanizmaya ihtiyacınız var. Bu da sizin diğer kitleden tam olarak ayrışmanıza yardımcı oluyor. Üçüncü öğrenim benim için işlerin gerçekten açık ara en keyifli olduğu yer anlamına geliyor. O da satış görüşmelerini zor da olsa ortadan tamamen kaldırmak. Evet, randevu aldırıp o kişilere satış yapmak ya da bunun için bir ekip oluşturup o ekibin satış yapması kulağa muhteşem, havalı geliyor. Ya da işimizi büyütebildiğimizi böylelikle metriklere çok kolay bir şekilde yansıtabiliyoruz. Ama ben kendi işimde bu işi kurarken asla şu hayalle sürece başlamamıştım. Masaya otur, telefonu eline al ya da Google Meet veya Zoom üzerinden sürekli insanlara seninle çalışmaları için bir şeyi ikna etmeye çalış. Eskiden bu randevu sürecini doldurmak için çok fazla reklama bütçe harcıyorduk. Bir ekip yönetiyorduk ve en önemlisi de belki de isteksiz, motivasyonu olmayan kişileri kendi programımıza dahil ederek onlara sonuç aldırmaya çalışıyorduk.
Eğer satış görüşmelerini tamamen ortadan kaldırmak istiyorsanız şu yolları tercih edebilirsiniz. Tüm süreci otomasyona bağlayabilirsiniz. Örneğin benimle çalışan Fatih daha çok şu an bu yolu tercih ediyor. İlk etapta telefonla görüşerek satış yapmaya çalışabilirsiniz. Bunu tamamen ortadan kaldırarak bir satış sayfası kurgulayabilirsiniz, bir form iletebilirsiniz, bir doküman oluşturabilirsiniz veya direkt olarak D M üzerinden hizmetlerinizi anlatıp o kişileri daha spesifik olarak seçip satış yapabilirsiniz. Ben şahsen benimle çalışmak isteyen kişilere çok detaylı okuması beş altı dakikayı bulan bir doküman gönderiyorum. Çünkü programa katılmadan önce akıllarında herhangi bir soru işareti kalmasını istemiyorum ve içeride tam olarak neler bulabileceğini ve hangi noktaya ulaşabileceğimizi onlara göstermek istiyorum. Dolayısıyla ben satış görüşmeleri yapmak yerine çok basit bir doküman kurgulayarak bu süreci ortadan kaldırıyorum. Eğer sizin de şu anki olduğunuz durumda satış görüşmesi yapmaya ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsanız maalesef kötü bir pazarlama yapıyorsunuz. Çünkü iyi pazarlama satışı kolaylaştırırken kötü pazarlama satışı zorlaştırır. Dördüncü öğrenimim en önemli şeyin kesinlikle ödeme yapan kişiler olduğu. Bu biraz klişe olabilir ama işimin gerçekten dönüm noktası burada gerçekleşti. Daha önceden benim verdiğim hizmet sadece üç aylık bir süreçti ve bu süreç bittiği zaman kimse benimle çalışmıyordu. Yani beraber bir süreci devam ettirme gibi bir şartımız zaten kağıt üzerinde bile yoktu. Açıkçası bunu en hızlı kırdığım kişilerden birisi Yiğit oldu. Yiğit'le toplamda altı ya da yedi aylık bir süreç birlikte çalıştık ve onun online işi için neredeyse yedi yüz bin liraya yakın bir gelir elde etmiştik. Ve şu an benim programımda ilk on altı haftayı bitiren kişiler yine benimle yüzde yetmiş iki oranında bir sonraki sürece devam etmeye sıcak bakıyorlar. Açıkçası bu benim için yeni bir müşteri bulmaktan ya da yeni bir satış yapmaktan ziyade aynı kişilerle daha uzun süre devam ettiğimi görmek benim kesin olarak doğru bir yolda olduğumu bana hissettiriyor. <laughs> Ve dürüst konuşmak gerekirse insanlar benimle ikinci programa geçmeye başladıklarını, yani aynı programı biraz daha derinleştirmek için daha fazla benimle çalışmak istedikleri zaman acayip mutlu olmuştum. Hatta kendi iş geliştirmemde ilk müşteri edinimimden ziyade buradaki benimle daha uzun süre çalışmalarını görmek benim için inanılmaz keyif verici ve doğru yolda olduğumu bana net bir şekilde göstermişti. Yani dünyanın şu şekilde olduğunu hayal edin. Yeni müşteri aramakla uğraşmıyorsunuz. Var olan müşterileriniz zaten size çok saygı duyduğu için, halihazırda sizin de onlara sonuç aldırabildiğiniz için sizinle sürekli çalışmak istiyorlar. Bence iş geliştirmede özellikle tek kişilik bir işiniz varsa bundan daha keyifli hiçbir şey olamaz. Fakat tabii ki de bunu yapabilmek için kendi oluşturduğunuz programı çok kusursuz tasarlamalı ve gelen geri bildirimlere göre sürekli güncellemelisiniz. Örneğin benim programımın çok uzun bir bölümü bu bahsettiğim sürekli içeriklerimde duyduğunuz müşteri ekosistemini oluşturmak için çok detaylı kurgulanmış toplamda altı seviyeden oluşuyor. Programa katılan herkese hem eğitim veriyorum, hem onlara süreçlerinde mentörlük sağlıyorum, hem de o bahsettiğim programımdaki teknik işlere yardımcı olan arkadaşımla birlikte tüm teknik konularda bizden herhangi bir ücret ödemeden yardım alabiliyorlar ve böylelikle de onlara sonuç aldırmak, sürecini kolaylaştırmak çok daha basit bir hale gelmiş oluyor. Eğer arkadaki sisteminizi çok iyi bir şekilde tasarlayabilirseniz aynı şekilde hizmeti teslim etmek de daha kolay bir hale gelir ve bundan daha önemlisi insanlar gerçekten sizin sunduğunuz hizmetlerden sonuç almaya başlar. Eskiden benim takvimimde her hafta perşembe günü içerikleri araştırıp her hafta cuma günü de içerikleri kayda almak vardı. Şimdi ise ilk odaklandığım şey uyandığım gibi bana yazan herkesin sorusunu olabildiğince detaylı cevaplandırmak ve eğer bir yerde problem yaşıyorlarsa ve biz o noktada eksik kalmışsak onu çok detaylı bir doküman haline getirerek haftalık programıma güncelleme yaparak o sorunu kökten çözmüş oluyorum. Beşinci öğrenimim kendi işime prensiplerimi eklemek oldu. Arkadaşlarına Monopoly oynuyorsun, evlerin hiçbir fiyatı yok, herkes kafasına göre oynuyor. Kartlarda yazan şeyleri uygulamıyorsun, rastgele geçiyorsun. Oyunun her yeri kaos, hiçbir keyif yok. Yani yaptığın işten keyif alman için herhangi bir neden olmuyor. Eğer o oyunu kurallarına göre oynar ve bu şekilde kazanırsan işte o zaman oyun senin için çok daha keyifli bir hale gelir. Aynı şeyi ben artık kendi işimde de kurguluyorum ve kuralsız bir şekilde başarılı hiçbir şekilde olamayacağıma inanıyorum. Çünkü bunun sadece çok yüksek gelir üretmekle ya da çok karlı bir iş yapmakla çok alakası yok. Eğer ben aileme, sevdiklerime ya da spora gitmeye, yemek hazırlamaya vakit ayıramıyorsam aslında çok fazla da girişimcilik adı altında kendimi kandırmama gerek yok. Sadece yaptığım işin ben bir işçisi oluyorum. Benim ilk işimde hiçbir kural yoktu. yedi yirmi dört çalışıyordum ve çok yüksek ciro üretebiliyordum. Karlılığım inanılmaz düşüktü. Sürekli aynı müşterilerin problemleriyle uğraşıyordum ve yönetmem gereken Türkçe bilmeyen bir ekip vardı. Oralara hiç girmiyorum, inanılmaz karışık ama şimdiki kurallarım çok net. Her hafta programımdaki kişilere bir güncelleme videosu atarak onları takip ediyorum. Bu benim ultra sonuç aldırmak için düzenli olarak takip ettiğim bir uygulama. Şimdi hatta bu süreci haftalık yayınları da eklemeyi planlıyorum. Buradaki tek amacım katılan herkesin doğru yerde olduğunu hissetmesi ve ödeme alındıktan sonra da bir şeylerin geliştirilmesi için sürekli çabalandığını görmesi. İkincisi, karlılık benim için her şeyden önemli. Üçüncüsü ise programıma sadece sonuç alabileceğine inandığım kişileri dahil etmek. Çünkü benim işimi geliştirirken tek bir amacım var. Programa katılan kişileri başarı hikayesi olarak göstermek. Bunlar beni gerçekten daha iyi iş geliştiren bir kişi haline getirdi. Edindiğim altıncı öğrenimim kısa ve uzun vade paradoksu. Her zaman şöyle düşünüyordum. Kısa vadeli işler yaparsam kısa vadede para kazanırım. Uzun vadeli işler yaparsam da uzun vadede para kazanırım. Ama şunu çok net bir şekilde fark ettim. Programımı Dijital Barista'yı duyurduğumda sadece bundan yedi ay önceydi ve yedi ayda herhangi bir görüşme yapmadan programıma yetmiş tane çok değerli girişimci katıldı. Ki gerçekten çok değerli girişimci katıldı. Çünkü paylaştığım kişilere direkt olarak bakabilirseniz bu kişilerin işinde ne kadar iyi olduğu, statüsünün, otoritesinin aslında iyi seviyede olduğunu net bir şekilde görebilirsin. Ve tüm bunları birleştirip bir video paylaştım ve bu videom on iki bin yedi yüzün üzerinde izlenme aldı YouTube üzerinde ve bu benim için diğer paylaştığım içeriklerden neredeyse on kat daha fazla izlenme anlamına geliyor. Yani ben aslında benim için on sene, on beş sene takip edebileceğim Dijital Barista adında bir program oluşturdum ve sadece ilk Videomda on iki bin, on üç bin izlenme almış oldum ve bu benim için yaptığım uzun vadeli planlama aslında kısa zamanda bile sonuç vermeye başlamıştı. Yedinci öğrenimim tek başıma olduğumu biliyorum ve bunun için doğru bir şekilde kurgu oluşturmam gerektiğiydi. Ben hep şunu düşünüyordum bundan birkaç sene önce. Ben müşteri edineyim, ekibime birileri gelsin, onları yetiştireyim. Hatta bununla alakalı geçen yıllarda sosyal medya hesabında bile çok fazla iş duyurusu paylaşmıştım ve programıma yeni kişileri dahil edebilmek için hizmet vermek adına. Onları eğitiyordum, onları öğretiyordum ve onlarla hizmet sunmaya çalışıyordum. Bu benim için bir yanlış oldu. Artık ben her şeyi kendim kurguluyorum. Tam olarak bir kişinin maksimum potansiyelde çalışabileceği şekilde oluşturuyorum ve bunu yaptığım için de muazzam bir şekilde mutluyum. Çünkü programa katılan herkesin hangi noktada olduğunu, hangi problemleri yaşayabileceğini çok net bir şekilde öngörebiliyorum. Ve en önemlisi bu problemlerin nasıl çözülmesi gerektiğini biliyorum. Yani benim çıkarımım şu oldu. Madem bu şeyi ben tek başıma geliştiriyorum, o zaman kusursuz bir şekilde çalıştırabilirsem o kadar da az başım ağrımış olur. Evet, bu benim Dijital Barista'daki edindiğim yedi öğrenimimdi. Size de önerim, artık pazar değişiyor, pazarlama değişiyor, sosyal medya gelişiyor, rakipleriniz artıyor. Çok fazla rekabet unsuru var ortada. Artık güzel bir hayat yaşayabilmek için işimizi gerçekten akıllı şekilde kurgulamamız gerekiyor. Buradaki amacımız sadece gelir üretmek, müşteri edinmek ya da karlı olmaktan ziyade iyi bir hayatı nasıl yaşayabileceğimizi elimize bir kalem, bir de kağıt alarak çok hızlı bir şekilde tasarlayabiliriz aslında. Kitleler artık çok daha bilinçli ama bu başka bir videonun konusu olsun. Bunlar benim kendi girişimcilik sürecimde sadece Dijital Barista'yı oluşturduğum süreçte değil, iki bin on dokuzdan bu yana kadar edindiğim en değerli temel öğretilerimdi. Umarım senin için de ilham verici bir video olmuştur ve buradaki öğretileri kendi işine uyarlayarak kendi yolunda bir ilerleme kat edebilirsin. Eğer sen de Dijital Barista'ya katılıp kendine değer sunup içeriye de değer katmak istiyorsan tek yapman gereken videonun açıklama kısmındaki talimatları takip etmek.